Mısın sen?
Aa, Shaco'yum ben. Oğlum bir dakika, alabilirdim lan harbiden. Ben malım ya. Gerçi yok, almadım.
Alsana. Almadın mı?
Ama şey bir de ya üstüne. Neydi benim şu diğer eklentiyle çakışıyor o eklenti. Yörünge lazeri aldım. No problem, no problem.
Ultimi kullanınca hasar yemem yoksa E mi atsam? Hmm, E atsam.
Oha. Oğlum hem kalkan sağlıyorsun hem vuruyorsun. O garip bir şey olacak. Oğlum biz çatışmıyormuşuz. Gerçi eklenti seçtik değil mi? Ben item aldık sandım.
Yok, olmadı ki biz. Yörünge lazeri. Bu ne lan? Oğlum sen malsın amına koyayım. Bana bağlı olsan var ya. Ben sana full hızlıyım oğlum.
Şöyle hayvan gibi biraz.
Ben ben seni bak ben senin full kutu attığın yerlere gitmek zorundayım artık yani.
Hayır hayır. A- e, benim uzakta olmam lazım belli bir miktar. Adamlar senin içine girecek.
Evet.
E, tek bir kişi hedef var.
Bak, evet. Ben adamları şey yapıyorum yani ben onları kendime doğru çekiyorum.
Hmm, uzakta olmam lazım benim.
Oyunda Twitch mi varmış? Oyunda Twitch var.
Hani lan?
Umut'un, <laughs> Umut'un babasına baksana bak. Galio Galio Umut'un babası neler neler.
Oha. O- Oğlum bu iki yüz, oğlum yükü çok iyi lan bunun. iki yüz kırk dört. Ha, üç saniyeliğinde her saniye bir yakı bu ne lan?
Umut'un babası bu arada bok gibi oynuyor ya. Hiç gram, gram oynamayı bilmiyor.
Bir tane farklıymış ama bayağı vurur bu yine de.
Umut'un babası hiç oğlum adam g- gram oynamayı bilmiyor lan. Ama kesiyor yani. Sırf sadece Galio olduğu için kesiyor. Bak on k vurmuş gelen mesela. Benim katlara bakalım. Benim katlarlık on bir bin k. on bir on bir bin k.
Gelsin bakayım paracıklar. Çok paracık gelmedi yani.
Evet. En sevdiğim. En sevdiğim geldi.
Üf, ama en sevdiğin Rizko'nun bıçağıydı.
Hayır oğlum artık o işten geçti. O turun başında güzel. Artık ben buraya gelse bile anlamam yani. Gerek yok yani.
Karar vermen lazım artık Talha. Kimi seçeceksin?
Beni mi yoksa onu mu? Oha ben nereye double attım?
Biz kimle savaşıyoruz lan? Ay yine var Varik'le öne lan.
Bunlar bizi kesiyor muydu lan? Hatırlamıyorum ben.
Şişiyordu ama bak full şey yap, tamam mı? Full kaç. Full şeye çek.
Tamam artık burada aynı map'teyiz ha. Yine aynı map'teyiz bu arada.
Ne yapıyor oğlum, ultiyi boşa attı. Niye sen? Aa bak yeniliyor yeniliyor. Şş. Bak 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 W'leri diziyor, W'leri diziyor. Oğlum şuna bak.
Bir dakika. Ne oluyor oğlum? Sana ne oldu?
Evet işte adamlar bir tane W S'si var ya, bayağı bir W atabiliyor. Bir tane yemelerine rağmen bayağı atabiliyor.
Ha sen şey oluyor. Bir dakika oğlum. Tamam tamam. Ben burada W W. Tamam tamam çekiyorum çekiyorum lan.
Kaçır diyorum ya adamları. Şeye çek. Dur atayım şuraya da adamlar gelemesin.
Oğlum, kutu attım bunlar önemli değil çünkü ya.
Yemişsiniz lan. Gelene kadar yemişsiniz lan.
Tamam.
Abi rakiplerin değmesi lazım. Hadi at W.
Çok iğrenç lan. Hani adamlar şu an var ya bize o kadar sövüyordu ki. Oğlum bizim canımız gitmedi bu arada diyecektim. Kafasını ulti tutturdu. Tamam, ölecek şimdi.
Oğlum bana elli tane yenileme geliyor ama ben basamıyorum bak.
Oo.
Yeniliyor o kadar ama ben basamıyorum. O kadar hızlı yeniliyor ki.
Kerem, Kerem. Oğlum ne oldu biliyor musun? Sonunda var bir sana ulti attı ya, canavardı bayağı, yarı can vardı. Adam arkaya attım.
Evet.
Senin, ar- senin arkaya da kutu varmış. <laughs> Ben de bilmiyordum. Diyorum ki niye gelemiyor? Bir baktım kutu varmış. Efsaneydi ama.
Bayağı iyiyiz yani.
Biz kazanıyoruz değil mi? Ama kazanmama ihtimalimiz de var ya. Ben item satayım, item alayım.
Evet.
Şimdi sen vuruyorsun demek yani ben tank kasıyorum o zaman sen vurduğun için.
Adam Full kaç. Oğlum bizim ayakkabılar da yok ya, o kötü ya.
Ben biraz büyü direncimi alsam ya. Sylas çok vuruyor zaten.
Bak bunu almayacaktın. Sen bunu bayağı kötü aldın.
Ne bileyim oğlum, merak ettim. Bir tane bu- bunun dışında güzel bir şey de yoktu adam akıllı. Alt etme üç nasıl oğlum? Nasıl üç lan? Oğlum yal- yalan mı bu arada?
Yone. Yone.
Biz oğlum biz var.
Abi.
Biz Kerem en sevdiğim map ve Kerem Cho'Gath var. Cho'Gath şimdi ölecek. O kadar o kadar canı var ya bir de.
Oğlum ölmedi lan.
Olmadı lan. Bir dakika. Nasıl olmadı?
Tamam, gelemeyecekler. Adam suçu attı lan. Şşş.
Oğlum dur dur.
Tamam tamam tamam, bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Atacağım atacağım. Ben onu duvar... Ben şu Cho'Gath'a duvar açacağım. Cho'Gath'a duvar açacağım. Hadi. Attım. Of, yarıcan gitti.
Üf. Oha!
<laughs> Nasıl, nasıl bir oha? Nasıl bir oha demekti oğlum o?